Selam. Bugün Netflix'te size göre dün yayınlanmış olan Hırsızlar Ordusu adlı filmi izleyip inceledik. Film aslında öyle sıradan direkt olarak çıkan filmlerden değil. Daha önce incelediğimiz bir film ile zamansal ve konu olarak bağlantılı. O yüzden bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Öncelikle bu film daha önce incelediğimiz Ölüler Ordusu filmiyle bağlantılı. O filmde üzerine durulabilecek en mantıklı karakter olan Ludwig ya da gerçek adıyla Sebastian'ı konu alarak hazırlanmış bir film yani. O filmin incelemesine de yukarıdaki bağlantılardan gidebilirsiniz. Filmin kasalara dair mitolojiden esinlenerek oluşturulan bir hikayeyle başlaması çok güzeldi. Zaten bu kısımda tam olarak hedefin ne olduğunu da anlamamızı sağlıyorlar. Ölüler Ordusu adlı filmden hatırlarsanız Sebastian orada da kasaları açmak için uğraşıyordu ve oldukça da başarılıydı. Bu film zamansal olarak baktığımızda Ölüler Ordusu'ndan önceki dönemi ele alıyor zaten. Ölüler Ordusu Las Vegas'ta geçiyordu, yani zombi kıyameti orada başlamıştı. Bununla ilgili detaylara da filmde ara ara yer veriliyor. Sebastian'ın sıkıcı diye adlandırdığı hayatını izliyoruz. Az önce bahsettiğimiz bu mitolojik hikayeyi anlatarak kendi YouTube kanalında yayınlamıştı ve muhtemelen keyif alarak yaptığı tek şey de zaten bu. O videoya gelen bir yorum üzerinden hayatına heyecan katacak bir duruma düşüyor. Belirli bir sayıdaki kasaları açmak için bir yarışmanın ortasında kalıyor ve sadece 4 kişi bir sonraki tura atlayabilecek. Geç başlamasına rağmen 4. kişi olmayı başarıyor. Hatta diğer turları da zorlanmadan geçerek yeni şampiyon oluyor. Bu yarışma sırasında hayatını değiştirecek olan kadını yani Gwendolyn'i tanıyor. Kendisi mükemmel bir hırsız aynı zamanda. Filmin başında bahsedilen kasaları bu zombi virüsünün yayılıp dünyayı yok etmesinden önce bulup açmak istiyorlar. O yüzden de Sebastian'ın da ekibe katılmasını teklif ediyor. Videoya yorumu yapan da yarışmaya girmesini sağlayan da Gwen'in kendisi zaten. Ekibin lideri ise Corina. Bilgisayar üzerinden harika işler başaran ve daha 10 yaşındayken büyük bir film şirketinin güvenlik duvarını aşıp gösterime girmemiş olan filmleri çalabilen bir dahi. Rolf ekibin şoförü. Brad ise saldırı gücü. Gwen ile beraber toplam 4 kişilik bir ekip, tabii artık Sebastian ile 5 kişiler. İlk soygun bu önemli olan ve Yüzük serisi adı verilen 3 kasadan en yakın olanıyla başlıyor. Ancak buradaki planlarında bize saçma gelen şey kasanın olduğu katta kimsenin olmaması ve Sebastian'ın yüksek sesle şarkı açabilecek kadar rahat davranması. Sonuçta içerisinde ne kadar az para bulunan bir kasa bile olsa tarihteki en özel kasalardan biri olduğundan daha korunaklı bir durumda olması gerekirdi. İlk kasa mükemmel bir şekilde açılıyor. Zaten amaç paranın tamamını alabilmek değil, parayı nereden aldıklarını önemsiyorlar. İlerleyen süreçte Sebastian'ın gerçek ismi yerine Ludwig Dieter ismini nasıl aldığını görüyoruz. Ölüler Ordusu'nda direkt Ludwig olarak tanımıştık zaten. Gwen'in hikayesini de daha ayrıntılı bir şekilde öğreniyoruz. Brad ve Gwen birlikteler ve Sebastian da Gwen'den hoşlanıyor. Çünkü birilerinin sonradan gelip yolunda gitmeyen ilişkiyi sonlandırıp yeni bir ilişki yaratması şart.
Sıradaki kasa Prag'da. Önceki soygundan dolayı polis bir yandan onları izlemeye devam ediyor. Zaten geçmişte onlarla alakalı problem yaşadıklarından ekibin neredeyse tamamı baş şüpheli olarak direkt incelenmeye alınıyor. İkinci kasanın da başarılı girişiminden sonra az önce içimizde kalan ve bize göre mantıksız gelen kısmı burada toparlayıp kasanın başına güvenlik görevlileri koymayı ihmal etmemişler. Bu kasayı açma kısmı öncekinden çok daha gergin ve endişe vericiydi. Brad'in oyalama taktiği de çok beklenildiği gibi sonuçlanmadığından kendisi de yaralanıyor. Kasayı açmayı başarıp paralarla kaçmak için arabaya koşarken Brad Gwen'i çekip Sebastian'ı araçtan dışarı geri itiyor. Polis zaten peşlerinde olduğundan Sebastian farklı bir şekilde kaçmak zorunda. Bisikletle sokak aralarında kaçıp duruyor. Ekibin planı başından beri belli bir yerden sonra Sebastian'dan kurtulmakmış bu arada. Ancak Gwen bunun bu kadar erken olmasına bozuluyor. Brad zaten Gwen'le olan yakınlığından rahatsız olduğundan bunu biraz daha öne çekmiş. Bunun üzerine Gwen ekipten ayrılıyor. Corina da onu takip ediyor. Sebastian'ın evine gidip ondan özür dileyip işleri yoluna koymak istiyorlar. Sıradaki soygunda beraber halletmek için adım atıyorlar. Polisler YouTube üzerinden Sebastian'ı tamamen öğreniyorlar. Sebastian'ın rüyalarında Ölüler Ordusu'ndan kesitler görmesi çok iyi bir olay bu arada. Polisler sırada hangi kasanın soyulacağını bildiklerinden onlardan önce adım atmaya çalışsa da Corina onlardan önce davranıp kasanın nakliyesinin saatler önce gerçekleşmesini sağlıyor. Kasa Gwen ve Sebastian'la güvendeyken Corina, Brad ve Rolf yüzünden yakalanıyor ve polisler ona kardeşi üzerinden şantaj yapıyor. Yine bu sırada son kasayı da yolda giderken açmayı başarıyorlar. Artık tarihin en iyi çilingiri oldu diyebiliriz. Brad ise Gwen'in onu terk etmesinin kuyruk acısıyla ikisine de silah doğrultuyor. Gwen onları yine zekasıyla alt ederek polislerin yakalamasını sağlayıp kendisini Sebastian'la kaçıyor. Ama yine de polis ikisini de bulduğunda Gwen kendini feda ederek polisle anlaşıp Sebastian'ın da kaçmasını sağlıyor. Ardından da Ölüler Ordusu'nda kendisini ilk kez gördüğümüz sahneye bağlanıyoruz. Genel olarak baktığımızda bu film Ölüler Ordusu'ndan çok daha güzeldi diyebiliriz. Eğlencesi, heyecanı tam olarak yerindeydi. Tek sıkıntı karakterin diğer filmde öleceğini bildiğimiz için bazı şeyleri tam anlamıyla hissedemedik. Zamansal olarak yayın sırasındaki tercihleri bizce biraz problemliydi. Sebastian'ın YouTube'da hiç izlenme almaması ve ilk yorumun böyle gelmesi bize biraz geçmedi. Polislerin intikam mevzusu zaten o kadar havada verildi ki neyin ne olduğunu bile bilmiyoruz. Son dönem klişesi olan kırmızı bültenle aranan kişilerin rahatça ülke ülke gezmesine de burada yine şahit oluyoruz. Filmde kullanılan mekanizmaların animasyonları çok kaliteliydi ve yine kullanılan ses efektleri de gerçekten çok güzel hissettirdi. Gwen ve Brad'in ilişkisine baktığımızda aralarında saplantı olacak kadar bize verilen bir bağlılık yoktu. Ralph karakteri çok boştu ve en sonunda Corina'nın yakalanıp kardeşi üzerinden oynanmasını da bir şeye bağlamadılar. Kızın normalde bir hatası yokken harcandı. İzlemesi keyifliydi, hatta daha da keyifli olma şansı varken önden yayınlanan diğer filmin etkisi yüzünden bu şansı kaybetmiş bir filmdi. Başka bir güzel detay ise hem kasaların her birinde kullanılan hikayeler de hem de kasaları yapan ustanın ölüm şekli. Neden ölüm şekli derseniz eğer, bu adamın kendini kilitlediği kasayı denize bırakmışlardı ve bu bulunamamıştı.
Ölüler Ordusu'nda ise bu kasayı açmaya çalışıyorlar ve ustanın kendini kasaya kapatıp ölmesi gibi Ludwig yani Sebastian'ın ölümü de aynı şekilde oluyor. Zaten rüyasında bu sahneyi direkt olarak bize verdiler, o yüzden açık açık söylemekte bir sorun görmüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Film hoşunuza gitti mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi sahibi olmak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.